Ya şu at gözlüklerinden kurtul ya. At şu at gözlüklerini.
He's one of the best scientific minds we have today.
At at. At mı gözlükleri? Evet.
Selamlar ayna. Bugün kafam bir dünya. Bugün de hengame içinde tekrar bakardım hayran. Hayrandım sorma. Şu anda baygın ve biraz da kaygan. Zaman geçer zaman zaman ve ben günümü saymam. Selamlar ayna. Bugün kafamda tay var. Tepinir tekrar tekrar, isterse de tekrar. İlhamı alıp da aydan günü de saydık ama biz memnun olmasam da tanıştık onunla. Birlikte çıkıyoruz bir iki kat. Yollarımız patika ama ne olursa olsun çıkıyoruz. Çünkü biz istemiyoruz lirika. İçimden gelen bir lirik yazıyorum inatla. Yaşamdan kopmak istemiyorum dostum, tutacağım geri kopsam da. Umutsuz olsam da görecek kulacımı korsanlar. Hayatım mor sanma dostum, içinde var bol bol sanrı. İnatla kostattım ve şu an ciğerim tozlandı. Ayağa kalk tatlım ve boş ver oldukça yoz mantık. Bir kelime edemeden ben gün bitiyor bak başlamadan daha. Aşağı düştüm, marşları çal bir daha. Bir kelime edemeden ben kırıldı raylar, durmadan tepiniyor kafamda tay var, eminim oğlum bak. İçimde var bir duruşma, düzeliyor mu oğlum karışma. Kurtuluşa bir karış ver ve aşırı zor değil alışmak. Yüzüme vuruyor bu kuşku, sen de farkındasın konuşma. Lehimize olan bir sonuçtan tatmin olacağız sonuçta. Beynimize vuruyor berbat trafiği, gürültülü kokuyor renksiz ışık. Elimize kalıyor en saf trajiklik, amaçsız kalıyor bırakılışım. Vazgeçme oğlum, yap pratik. Biliyorum kafam pek karışık ama ruhum bu hayata pek fanatik. Her yerde gördüğüm sıra dışılık. Birazcık gülümse, bırak işini. Kaçan heveslerin ara peşini. Sanki biten bir savaşın peşinden arar gibi dostunun cephelerini. İçimde ne varsa onu yazıyorum. Umurum değil kelimelerin matematiği ama sadece şunu bilmeni isterim. Ben gerçeğim ve tabut bir kişilik. Son kez selamlar ayna. Bugün benden çaylar. İçimden mi geldi bilmem ama öyle istemiş kahya. Tutacağım çıksa da ok yaydan. Şu an anlıyorum seni Kayra. Kafatasın bugün saydam ve görüyorum kafamda tay var. Bir kelime edemeden ben gün bitiyor bak başlamadan daha. Aşağı düştüm, marşları çal bir daha. Bir kelime edemeden ben kırıldı raylar, durmadan tepiniyor kafamda tay var, eminim oğlum bak. Dünya sanat bahçesi, her mevsimin bir resim. Olamazsın sanat eseri, yıkarsa seni ilk fırça darbesi. Düşünsen de neyin nesi, normaldir farklı gelmesi. Rüzgarla bir dert esip çalıp kapından girmesin. Engelle onu bak haline, pergelle oluşmuş bir daire gibi düzgün bir hayat dile Tanrı'dan ve meçhul olma faile. Atlatırız onca badire, zayiattan alime. Veda edelim artık maziye ve izleri bırakalım sahile.